Ve Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasalar Müdürü Muhammed Demir bizlerle. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, tabii ki Londra ve Avrupa başta olmak üzere birçok konuyu konuşacağız ama Amerika'nın enflasyon verisini tüm dünya yakından takip ediyor. Aynı zamanda Avrupa'da yüzde sekiz virgül üç seviyesiyle aslında kırk yılın tarihi zirvesinden geri döndü. E, fakat yine de yüzde sekizin üzerinde sekiz virgül birlik bir beklentilerin biraz daha aksine e, geri, yani yükselişle birlikte geldi. En çok masada tabii ki bu veriyle birlikte faize göz çevriliyor. yetmiş beş baz puan olur mu olmaz mı? Masadan kaldırıldı mı kaldırılmadı mı? Zaten nabız tutan F E D e, eyalet başkanları e, ne demek istiyor? Ne yapmaya çalışıyorlar? Piyasadaki beklentileri büyüme ve enflasyon e, nasıl kararlar alacak? Gerçekten zor iş. Toparlanmaya bir balta geldi mi sence buradan, yoksa e, tam tersi biraz daha normal akışında bir seyirle mi devam edecek? Yani şu anki nasıl diyelim alınan kararlarla mı ilerlenecek?
Ee, şimdi zaten toparlanmaya bir balta gelecek ister istemez.
Hı hı.
Yani bir enflasyon var e, ortalıkta. Ee, eğer enflasyon her şey e, yolundayken gelseydi çok ciddi sıkıntı yaşamazdık Özlem.
Hı hı.
Ama malumun enflasyon e, geçtiğimiz on yıldan fazladır. E, son iki yılda, iki buçuk yılda çok yoğun olmak üzere bir e, parasal genişlemeyle, yani piyasaya e, yapay olarak biz likiditeyi artırmak için, e, ekonomiyi e, döndürmek için bir şekilde çok ciddi trilyonlarca dolar e, nakit soktuk. Yani soktuk derken tabii ki e, F E D tarafından, E C B tarafından e, ve işte e, Amerika, İngiltere Merkez Bankası tarafından yapılan bir e, parasal genişlemeydi bu.
Hı hı.
Bu yapay genişlemeyle birlikte e, yapay bir enflasyon baskısı oluştu. Dolayısıyla her şey yolunda değildi zaten. E, biz bir şekilde piyasayı desteklemeye çalışıyorduk. Bunun üzerine e, hem bunu kestik, yani yardımı kestik. E, biliyorsun e, alışmak kötü bir şey.
Hı hı.
Piyasada buna çok e, ciddi alışmıştı. İşte e, gayrimenkuller, işte efendim söyleyeyim e, menkul kıymetler hepsi çok ciddi bir değer artışına e, uğramıştı. E şimdi baktığımızda da artık bu kontrolden çıktığı için e, ve bir noktada da özellikle Rusya-Ukrayna geriliminden dolayı e, emtia tarafında ciddi bir e, e, arz tarafında sıkışıklık oldu. Dolayısıyla emtia tarafında ciddi bir fiyat artışı oldu. Enerji tarafında özellikle ve gıda tarafında. E, onun için enflasyonu yukarıya körüklüyor. Şimdi iyi olmayan bir durumdan, yani kötü bir durumdan daha bir kötü bir duruma geçiyoruz. Yani fiyatlar yukarıya geliyor.
Hı hı.
E, ekonomi büyümediği halde fiyatlar yukarıya geliyor. Bir arz sıkıntısı var. E, zaten bir de enflasyonu körükleyen e, piyasadaki fazla para e, gerçeğini yan yana koyarsak e, üzerine benzin döktükçe benzin dökmüş oluyoruz.
Şimdi burada tabii beklentilerin aşağısında geldi de e, arada e, böyle gerilemeler olur. E, sıfır nokta bir, sıfır nokta iki. Bu trendin tersine döndüğü anlamına gelmez. Yani keza baktığımızda hani Temmuz, Ağustos e, şeyine de bu grafikte e, enflasyonuna beş nokta dörtten beş nokta üçe gerilemiş. Hani geri dönmüş mü? Hayır. E, bugün geldiğimiz yer malum yine sekizin üzerindeyiz.
Evet.
E, beklentiler biraz daha aşağıda olması yönündeydi. Şimdi aşağıda olmasının sebebi ne olacaktı?
Hı hı.
İşte petrol fiyatları geriledi değil mi? E, Çin tarafındaki e, talep azalması vesaire.
Evet.
E tamam diyelim ki Çin'deki Covid olayını hallettik. Yani şimdi Batı dünyasında, Amerika'da, İngiltere'de herhangi bir kısıtlama yok Covid ile ilgili. Kimse maske kullanmıyor, girip çıkamayacağınız bir yer yok.
Hı hı hı.
Bütün ekonomi açılmış. E Çin de bunu e, geride bıraktı diyelim bir iki ay sonra. E, bu talep tekrar gelecek. Dolayısıyla fiyatları tekrar körükleyecek.
Hı hı hı.
Şimdi buna da karşılık olarak şimdi biz beş altı ay önce e, aynı e, o günün koşullarında konuştuğumuzda hatırlarsan çok hızlı bir şekilde faiz artırımına gidilmesi lazım. E, yani kesinlikle olur da sıfır yirmi beş mi olur, sıfır elli mi olur, sıfır yetmiş beş mi olur diye tartışıyorduk. E şimdi e, sıfır yetmiş beş mi olur, bir mi olur, ne kadar hızlı yapılır? E, bunları e, öngörmek çok kolay değil ama yapılması zorunluluğu bir gerçek. Yani bir şekilde F E D bununla mücadele etmek zorunda. Çünkü e, grafikten de biraz önce gördüğün gibi bunun kontrolden çıkması çok çabuk oluyor. Yani aylar içinde siz yüzde beşlerden yüzde sekizlere, e, oradan tekrar onlara on beşlere çok rahatlıkla gidebilirsiniz. Dolayısıyla çok hızlı bir müdahale gerekli. E, F E D de şimdi sıfır yetmiş beşi yapar mı yapmaz mı, işte bir tane daha enflasyon verisini e, bekler mi beklemez mi? Ya bana sorarsanız sıfır yetmiş beş artış olması işten bile değil Amerika tarafında. Kaldı ki e, bu hani kırk yıllık e, en fazla e, enflasyon seviyelerinde zirvelerde gezmemiz e, çok büyük olay zaten. Normalde Amerika tarafında biz e, onlar, on yıllarca eğer e, Covid olmasaydı bu seviyelere gelmeyi beklemezdik. Sadece biraz piyasayı toparlayıp tekrar e, piyasaya verilen paranın geri çekilmesini beklerdik.
Hı hı.
Ama biraz e, hani İngilizce'de muhteşem fırtına diye bir laf vardır. Her şeyin üst üste gelmesi.
Doğru.
Onu yaşıyoruz maalesef.
Gerçekten her şey üst üste geldi ama en ağır, yani bu, bu bundan daha kötü ne olabilir? Yani kötü derken tabii ki hani biraz da demoralize etmek, yani motivasyonları aşağı çekmek değil anlamında. Yani pandemi oldu, kapandık vesaire derken bir anda ya savaş daha ne, daha ne olsun gerçekten, e, çocukların öldüğü, insanların e, evini barkını bıra- bırakıp, yurdunu bırakıp göç ettiği bir dönemde yani neyden tad alınabilir? Gerçekten anlamsızlaşıyor bazen yaşadıklarımız. E, bununla birlikte zaten sağlıkla test edildik, hala test ediliyoruz. Artık insanlar gerçekten görmezden geliyor Çin'deki vaka sayılarındaki artışları. Ama şimdi Çin'in de gidişatı, ekonomik verileri çok iştah açıcı değil artık. Tamamen bir dünya tekrar bir kazana girecek gibi.
Yani bu ekonomik verilerle ilgili diyorum.
Yani e, dünya tekrar kazana gir, girecek.
Evet, değil mi?
Aslında e, baktığında şimdi enflasyon diyoruz da
Aynı kazana gireceğiz yani belli ki.
aynı kazana gireceğiz. Hani bir karikatür vardı geçen de, böyle tam Covid'den kurtulmaya çalışırken işte başına füze düşen biri.
Ha, evet.
E, yani nükleer tehditle vesaire e, karşı karşıya kalıyoruz. Şakası bir yana. E, bunlar çok ciddi tehditler. E, çok ciddi gerilimler.
Kesinlikle.
E, dünyanın çok e, aşırı bir garip bir kutuplaşmaya gittiği bir dönemdeyiz. E, maalesef hani Batı'nın da kendi arasındaki ittifakı, e, müttefikliği çok iyi gitmiyor. E, Doğu tarafında da hani insanlar kimi ne kadar sevmediğine göre e, ittifak yapıyorlar. Yoksa mesela bir Rusya ile Çin'in çok ciddi bir ortak noktası yok kendi aralarında.
Tabii tabii tabii.
İkisi de Amerika'yı sevmiyoruz, Avrupa'yı sevmiyoruz noktasında birleşebiliyorlar sadece.
Düşman da ortak nokta bu. Yani düşman demeyelim de yani.
E,
Hedef.
yani düşman da ortak nokta buluyor.
Evet.
Onların düşmanı yani şimdi hani eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Doğru.
Birbirlerinin rakipleri.
Ha, düşmanı diyoruz ama yani onunla da iç içe girmiş bir ticaret tarafı var. Olmazsa olmazlardan aslında baktığında. Hani Çin'e sorsan Amerika mı diğer dünya ülkeleri mi?
Yani ülkeler,
Bence Amerika'yı seçmeli. Ben olsam Amerika'yı seçerim.
rakip rakipleri diyelim işte.
<laughs> Evet.
Rakipleri diyelim istersen. Çünkü e, hani aralarında tatlı sert bir rekabet var.
Doğru.
E, günün sonunda e, hayatı herkes göreceli bakıyor. Yani diğerinden ne kadar daha iyisiniz, ne kadar daha kötüsünüz o noktada e, bir kendilerini değerlendirmeleri söz konusu.
Doğru.
Ama şimdi şu öyle bir döneme giriyoruz ki normalde enflasyonun olduğu bir ortamda e, şirketlerin gelirleri de artar değil mi? Bu sene e, yüz liraya bir e, mal üreten bir şirket yirmi lira kar koyup satıyorsa yüzde yüz enflasyon olsa seneye iki yüz liraya üretir, iki yüz kırk liraya satar. Aslında karlılıkta yüzde anlamında çok ciddi bir değişim olmaz. Hatta bu e, e, menkul, menkul kıymetler fiyatlarının yukarı gitmesine de sebep olur bir noktada.
Ciro artar değil mi? Rakamsal boyut artar. Tabii.
Ama öyle bir dönemden geçiyoruz ki zaten bizim menkul kıymetler fiyatları çok yukarıdaydı. Yani konuşuyorduk hatırlarsan bu dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüzlerdeyken buralardan ciddi satış baskısı var.
Evet.
Ne önereceğimize çok karar veremiyoruz. Yani müşterilerimize mümkün olduğunca hisse senedinden uzak durun diyoruz diyorduk. E, keza işte yüzde yirmilik bir satış yedik kabaca. E, yüzde yirmiye yakın. Yani gelecek sene beklentileri bile e, baktığımızda üç bin dokuz yüzlerde, üç bin sekiz yüzlerde bekleyen e, yatırım bankaları var.
Hı hı.
E, tabii üç ay önce böyle beklemiyorlardı. O, öyle de bir sıkıntı var analistler tarafında.
Evet.
Hani yukarı gittikçe yukarıda bekliyoruz, aşağıya geldikçe aşağıda bekliyoruz gibi bir e, durum söz konusu.
Doğru.
Ama yine de hani yatırımcılar nerede belki bir güvenlik sığın, güvenli sığınak bulabilirler? Bir e, elektrik, su gibi hani böyle e, şeylerin, e, evlerin, iş yerlerinin ihtiyaçlarını karşılayan şirketler olabilir. Bir enerji e, şirketleri, e, grupları olabilir. Ya da diğer taraftan bu enflasyon ortamında yatırımları en iyi koruyacak olan e, emlak şirketleri olabilir.
Hı hı.
E, onun haricinde geriye kalan bütün sektörlere baktığımızda maalesef e, çok ciddi risk altında görüyoruz.
Doğru, doğru.
Yani e, aşağı yönlü ciddi baskı var onlarda. Yani bu enflasyon onlara e, fiyat anlamında yukarı yönlü e, bir fayda getirmeyecek. E, o zaman ne olmuş oluyor? Hem yatırımınız aşağı gelmiş oluyor, hem elinizdeki dolar değerini kaybediyor. İki taraftan kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla biraz daha defansif bir yatırım e, strateji tavsiye ediyoruz.
Evet. Peki, e, şöyle, e, dilersen Avrupa Merkez Bankası ile de devam edelim. Aslında sözlerinde Avrupa'nın daha çok ilgileneceği konular var. E, neden? Çünkü hem dediğin gibi oradaki fiyat artışları, alım gücünün düşmesi e, ve E C B'nin de biraz geç kalmış mı artık? Yoksa doğru zamanlama mı yapıyor? E, Sayın Lagarde'ın e, faiz ve varlık alım programları ile ilgili sonradan sonradan gelen e, açıklamaları. E, tabii ki burada işte birkaç hafta sonra varlık alım programlarının bitişinden bahsedeceğiz dedi. Faizler hala ekside, sıfır noktasına bakalım gelecek mi? Bu eksi faizin yarattığı e, hasar ve bu enflasyonla birlikte birleştiğinde ne gibi bir boyut kazanacak? Enerji krizini hiç zaten sormadan sadece şöyle faiz ve varlık alım programlarının e, Sayın Lagarde tarafından açıklanması geç kalınmış kalınmamış. Nasıl bir görüş içindesin?
Şimdi Avrupa Merkez Bankası tarafında biraz geç e, karar alırlar aslında, e, geç aksiyon alırlar ama aks- aksiyon aldıklarında e, sağlam <laughs> devam ederler böyle. E, faiz indirme e, furyasında da biliyorsun e, geç kalmışlardı.
Hı hı.
Ama bir baktık e, eksiye indirdiler bunlar, yani gitgide daha eksiye indirdiler. E, Fed'i, e, İngiltere Merkez Bankası'nı geride bırakıp. Dolayısıyla e, artıracaklardır. Artırmak zorundalar bu arada. Yani bu hani artıralım mı artırmayalım mı, ekonomi kötü etkilenir mi etkilenmez mi diye bir durum söz konusu değil. Enflasyon öyle çok şakaya gelir bir şey değil. Ee, özellikle hani Avrupa, Amerika, İngiltere'de e, çok sosyal olarak ciddi sıkıntılar yaratacak bir şey. Ee, yani hem sosyoekonomiyi hem politikayı hem günlük hayatı e, çok olumsuz etkiler. Etkilemeye başladı bile. E, mesela bugün en, en büyük gündem maddemiz, tamam mesela yüzde onun altındayız hala ama enflasyon İngiltere'de ya da e, Amerika'da ya da Avrupa'da insanların bir şekilde maaş artışları e, enflasyon kadar gelmediği için çok alışık olmadıkları, genelde hani gelişmekte olan piyasalarda gözüken, görülen işte maaşların erimesi söz konusu. Tabii ki insanlar doğal olarak bundan mutsuzlar. Ee, burada da şimdi Lagarde çıkıp da ya bence de öyle de bence de böyle de, <laughs> de, de demesinin çok bir anlamı yok. Er ya da geç bunu yapacaksınız. Hani bunu zararı gördükten sonra yaparsınız. Ya işte aklımız yeni başımıza geldi dersiniz. Zararı görmeden yaparsınız. O sizin tercihiniz. Tabii gönül ister ki çok neticelerini <laughs> görmeden yapsınlar.
Kesinlikle. Şimdi e, söylediklerini gerçekten şöyle bir tartıyorum da e, yani Merkez Bankası başkanları ter, tahminlerini doğru tutturamıyor. E, ya da işte tahminlerinde e, sapmalar oluyor ki gel gör bir, bir, Siz ve sizin gibi bilirkişiler, yani konuklarımızın uzman görüşleri, araştırmaları vesaire gerçekten artık e, nasıl diyelim biraz daha artık şansa mı kaldı? Yani birçok senaryo var ama hangisine inanacağız? Bununla ilgili dün de çok güzel evet programlar vardı.
Özlem, şimdi bu faiz artırmak, yani fa- faiz artırmak ya da piyasadan likidite, piyasadaki likiditeyi çekmek e, keyifli bir şey değil.
Var mıdır senin beklentin? Neye inanalım? <laughs> Evet, tabii, tabii.
Yani hiç kimse bunu yapmak istemez. Yani e, ne bileyim bir enjeksiyon gibi, bir acı ilaç gibi düşün. Ama bir şekilde bu ilacı almazsan çok daha fazla acı çekeceksin. Yani o hastalıktan kurtulmayacaksın, daha uzun sürecek. Ne kadar hızlı alırsan o kadar rahat olacak. Şimdi mesela Euro tarafında parite beklentileri var biliyorsun. İşte bire gelecek vesaire gibi. Özellikle bu Avrupa Merkez Bankası'nın yavaş davranmasından kaynaklı. Onlar biraz hani çok ne diyeyim cesur beklentiler diyeyim. Hani bizim beklentimiz çok o noktalara gitmeyeceği noktasında. Çünkü Amerika'da çok daha iyi bir durum yok. Şimdi Amerika'da faiz artışı bekliyoruz vesaire de yani Avrupa'da ondan farklı değil, İngiltere'de ondan farklı değil. Dolayısıyla gidip bir şekilde bunların hepsi toptan bir e, faiz artışı furyasına girecekler. Faiz artışı furyası piyasadaki fonlamaları çok olumsuz etkileyeceği için hani biz devamlı bahsediyorduk. Bakın piyasada alınmış e, pozisyonların çoğu kaldıraçlı alınmış, fonlamayla alınmış pozisyonlar. Yani çok fazla bunların üzerine faiz ödenmediği için, çok fazla fonlama maliyeti olmadığı için rastgele insanlar önüne ne denk gelirse kriptolarda dahil olmak üzere yatırım yapıyorlar dedik. Şimdi bakın bunlar yavaş yavaş para suyunu çekmeye başlayınca e, piyasadaki etkilerini görüyorsun işte gerek kripto olsun, gerek hisse senedi olsun, e, emtia harici e, bütün fiyatlarda bir gerileme var. Ama e, döviz tarafında e, bizim beklentimiz biraz daha dengeye gelmesi. Euro dolar tarafında tekrar bir on on beşler arasına gelmemiz. Pound dolar tarafında tekrar bir otuz seviyelerine gelmemiz söz konusu. Dolar yenin daha aşağıya gelmesi söz konusu yüz otuzlardan. Çünkü çok uç noktalardayız. Dolar endeksinin yüz üç nokta yetmiş seviyesi bizce pahalı dolar için. E, çünkü birinin diğerine göre çok ciddi bir e, şeyi yok, e, avantajı yok diyelim. Hepsi aynı e, tedbirleri alacaklar. Aynı e, yoldan gidecekler. E, biri işte bir ay iki ay önce faiz artıracak, diğeri bir iki ay sonra faiz artıracak. Ama önemli olan ikisinin birbirine karşı faizini karşılaştırdığınızda e, hangi seviyede olduğu. Birbirlerinden çok uzakta da değiller. Yani şimdi biz Amerikan dolarında yüzde beş altı faizden bahsetmiyoruz ki. Yüzde iki, bir buçuk iki faizden bahsediyoruz. Yani bir faizden bahsediyoruz. Artsa artsa gitse gitse gideceği yerler hani bir iki toplantıdan sonra bile.
Evet.
Yine çok yüksek faizler değil. Dolayısıyla piyasanın bir panik havası var. Piyasada bir pozisyonlanma var. Ee, yukarı yönlü, hani bunlar çok düşük seviyeler olduğu için onların üzerine giden bir e, hani stopları çalıştırma dediğimiz e, bir yerde çok ciddi bir pozisyonlanma varsa Tersine gidip bastırıp hani short squeeze, long squeeze neyse hani e, izleyenler bilirler e, büyük bir kısmı.
Hı hı.
Onu yapmaya çalışıyorlar. Yoksa bu fiyat hareketleri çok uç yani. Amerika'nın e, İngiltere ve Avrupa'ya göre, Japonya'ya göre e, çok olumlu bir durumu yok enflasyon karşısında da ekonomik olarak da.
Büyümeden de bahsedelim çünkü enflasyon neden hızla karar alınıp e, aşağı doğru revize edilemiyor? Büyüme. Büyümeyi gerçekten ciddi anlamda tehdit ediyor bu enflasyondaki gidişat ve yükseliş. E, aynı zamanda tedarik zincirindeki sıkıntılar, savaş vesaire derken yani böyle hani her gün bir odun e, atılıyor ateşe.
Ya aslında aslında büyürdük Özlem.
Gerçekten hiç yangın sönmüyor Muhammed.
Yani şimdi bizim Türkiye'de kaç senedir şey var, değil mi? Enflasyon var. Az var, çok var.
Evet, enflasyon da geldiği gibi gitmiyor yani dediğin gibi doğru.
İşte değişiyor. Geldiği gibi gitmiyor ama mesela biz e, hatırlamıyorum tam en düşük kaçları gördük de yüzde on yirmi aralarında gelmişizdir diye düşünüyorum.
Bir ara vardı evet tekrar.
E, şimdi oraya geldiğimizde bile yani bizim Amerika, Avrupa'nın enflasyonundan çok daha yüksek olan enflasyonunda bile Türkiye'nin ekonomisi büyüyordu. Yani enflasyon olması ekonominin büyümemesi anlamına gelmez.
Hı hı.
Buradaki sıkıntımız enflasyon geldi ama biz zaten çok yardım etmiştik ekonomiye. Zaten gereğinden fazla yardım etmiştik.
Hı hı.
Bunun önünü almamız lazım çünkü o da enflasyonu körüklüyor. E birdenbire hem cebimizdeki para azalacak hem enflasyon yukarıya gidecek.
Doğru.
Maalesef işte stagflasyon dediğimiz bizim hepimizin korkulu rüyası olan bir taraftan enflasyonun arttığı, bir taraftan ekonominin küçüldüğü bir ortama gireceğiz. Çünkü e, ben bakacağım şimdi e, para harcamak istemiyorum. E, çünkü gelirler azalıyor değil mi? Şeyde bütün maaşlar, gelirler vesaire. Bir taraftan paranız eriyor. E, yatırım yapmak isteyeceksiniz. Nereye yatırım yapacaksınız? Biraz önce bahsettik. Gayrimenkul mesela. Gayrimenkul alabilmeniz için çok ciddi bir birikiminiz olması lazım. Gidip de e, ha deyince e, ev alamıyorsunuz, arsa alamıyorsunuz yani. Aynen, aynen.
Yani sadece peşinat kısmı içinde. <laughs>
Aynen, sadece peşinat kısmı bile e, yeterince e, ciddi bir para.
Doğru. Servet oldu, doğru.
E, gidip de e, ne alabilirsiniz? E, ne bileyim bir e, kıymetli metal alabilirsiniz. Aslında hani zaten bizim Türk toplumunun çok geleneksel olarak yaptığı bir şey değil mi? Altın alırlar ne bileyim. Hani bir ara gümüş de popüler oldu. Çok e, gümüş sevenler de var. Ama e, günün sonunda insanlar günlük harcamalarını kısıtlayacaklar. E, haftada üç kez yemek yiyorlarsa iki kez yiyecekler, iki kez yiyorlarsa bir kez yiyecekler. Bir şekilde kendi şeylerini, e, harcamalarını kısıtlayacaklar ve ekonomi için bizim çok sevmediğimiz bir şey.
Doğru, doğru, evet. Evet.
Aslında yani burada arada en büyük, e, bilmiyorum hani gündeminizde var mıdır da bu stable coin denilen, ya işte bu da dolar, bu da işte coin dolar denilen, e, onun mesela e, yarım doların altına gelmesi söz konusu.
Dün konuştuk, evet, evet. Doğru.
Asıl piyasadaki e, giden, ciddi giden para e, bu küçük yatırımcı dediğimiz insanların, yani dokuz milyar dolarlık bir e, şey gitmiş, değer gitmiş düşün.
Nereye gidiyor?
dokuz milyar dolar çok ciddi para.
Nereden gitti değil mi? Kimin cebinden gitti?
Yani dokuz milyar dolar, işte dokuz milyon kişinin biner doları gittiyse herhalde dokuz milyar dolar yapıyor.
Doğru.
Yani kişi başı bin dolar ama ciddi olarak e, çok ciddi para topladığımız.
Ya fark et. Yani Muhammed, e, o kadar değişik bir hale aldı ki bir kere parayı e, enflasyondan koruyacaksın, dışarıdaki risklerden koruyacaksın, e, spek hareketlerden koruyacaksın. Yani koruyacaksın, koruyacaksın. E, e, ev aldın, nakit sıkıntısı yaşarsan nasıl ödeyeceksin zaten? Hani yine elinden gidecek. Araba aldın, benzini koyacak aylık gelirin var mı? Yani zaten asgari ücret yetmiyor bazı noktalarda.
Ya araba satışları falan çok ciddi.
Yani arabayı aldın da hani vergisi, kaskosu vesaire geçtim. Hani arabaya benzin koyup ailece gezebilecek misin? Yani işin e, gerçekten boyutu değişti.
Ya şimdi araba fiyatları yukarı geliyor Özlem bak.
Hı hı. Hı hı.
Yani yurt dışında da şimdi bu e, hep e, klasik şeydir, e, geyiktir.
Hı hı.
Yani yurt dışında da arabalar ucuz vesaire diye. E şimdi burada da pahalanmaya başladı.
Evet, evet.
E, benzin dediğin gibi pahalanmaya başlıyor.
Doğru.
Ve bir, bir de bu e, çok garip bir şekilde değeri düşen bir yatırım gitgide baktığında.
Doğru, doğru.
Yani arabayı bugün yüze aldıysanız beş on sene sonra elli olur, kırk olur. Yani bir gayrimenkul gibi bir yatırımdır.
Yok, ben hiç daha zarar etmedim. <laughs> Türkiye'de hiç zarar etmedim.
Dolar bazında diyeyim.
Tabii.
Do, do, dolar bazında diyeyim o zaman.
İşte ülke bazında değişiyor.
Yani dolar bazında e, değeri yine düşüyor aslında.
Doğru, doğru.
Son iki üç seneyi e, istisna olarak tutalım.
Doğru. Doğru.
Hangi ülkede olursanız olun aldığınız aracın dolar bazında, yani o üretildiği döviz bazında değeri düşer.
Doğru.
Tabii ki yani Türk lirası bazında hiçbir şeyin değeri düşmüyor ki, yani her şeyin değeri artıyor.
Bir de biz şimdi long gibi düşün, yani T L'yi bugünden borçlanarak alıyoruz önümüzdeki dönem. Biz zaten dolar cebimizde do- dolaşmadığımız için ha biz gidiyoruz T L boyutuyla. Aslında e, Türkiye'de bu tarz işte ürünlerin e, gidiş, yani bu tarz e, gayrimenkul otomotiv sektörünün seçilmesinin en büyük nedeni bu. Enflasyonist bir ülkede T L cebinde olmadan uzun vadede çok küçük maliyetle long yapıyorsun. Gelecekteki aslında paranın değerini korumuş oluyorsun. Hatta bir, bir bakıyorsun üç yıl sonra ev kendi kendine ödüyor. beş yıl sonra araba iki katına çıkmış. Yani böyle bir akıl almaz durum söz konusu.
Ya e, ev, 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 ev öder de araba konusunda
Aslında hak etmediğin bir zenginliğin içine giriyorsun.
ev, ev konusunda anlaştık ama araba konusunda anlaşmamak konusunda anlaştık.
Yok yok, arabada da öyle yaşadım biliyorum. <laughs> Arabada yaşadım biliyorum Muhammed.
Son iki üç sene hariç ama. Ya burada da bur- burada da aynı şey söz konusu.
<laughs> Evet tabii tabii. Pandemi öncesi ve sonrası tabii.
Mesela yüzde yüzde e, kabaca yüzde on on beşlik bir e, fiyat artışı var şeyde, ikinci el araçlarda.
Doğru.
Yani düşmesi gerekirken yüzde on, demek ki yüzde yirmi beş bir yukarı hareket var. Yani garip günlerden geçiyoruz Özlem.
Çok, çok nasıl anlamlanacak?
Ama e, biraz defansif olmakta fayda var. Hani para kolay kazanılmıyor. E, gerek hani büyük yatırımcılar için, gerek küçük yatırımcılar çok kolay kaybedilebilir.
Kolay kaybediliyor ama kolay kazanılmıyor. Evet.
Ee, onun için biraz daha hedge'li, biraz daha birbiriyle ters korelasyonu olan ürünlerde yatırım yapmakta fayda var.
Çok.
Bir de e, herkese tavsiyem, çünkü çok son günlerde çok ciddi sorular alıyoruz. Hani şunu mu alalım, bunu mu satalım diye.
Hı hı.
Yani bir insan ayakkabı alırken bile giyip içinde beş dakika on, bir beş on adım atıyor. Ama çok rahat bir şekilde hiç fikri olmadığı bir hisse senedini, bir bonoyu gidip yani, e, insanlar alabiliyor.
His alıyor.
E, ona biraz dikkat etsinler. Yani araştırmalarını iyi yapsınlar ya da bilen birine sorsunlar en azından.
Maalesef. Çok çok doğru bir nokta. Dediğimiz gibi işte koruyamama noktası orası yani. E, fonumuzu, paramızı bizden çıktığı an, cebimizden çıktığı an bilin ki o para size gelme ihtimali e, bir o kadar düşüyor. Ya ben hep öyle diyorum. Cebindeki parayı bir e, X bir yere koyduysan altın e, ve işte mevduat hesabın hariç e, orada bir şüphe edeceksin. Diyeceksin ki yüzde elli bu parayı kaybedebilirim. Bu buna değer mi? Bir de ben bu son dönemlerde hani diyoruz ya ev almak, işte araba almak tasarrufunu korudu vesaire belki ama e, cebinde nakit bulunması böyle bir dönemde çok önemli. Yani gelir ve gider dengeni ve orada yoksa var ya yıkılabilirsin.
Yani şöyle düşünmek lazım. Bu dönemde de aslında çok çok ciddi fırsatlar vardı Özlem.
Hı hı.
E, kusura bakma belki vaktimiz yoktur ama e, şimdi bir de yatırımla e, alım satımı birbirinden ayırt etmek lazım.
Evet, nakit olacak cebinde. Evet. Doğru.
Çünkü bizim e, memlekette en çok karşılaştığımız model insanların bir an önce alıp satıp hızlı bir kar etme e, eğilimi.
Doğru, tabii, tabii, tabii. Kriptoyu da o yüzden çok sevdik.
Yani normalde gidip de aynen normalde gidip de siz herhangi bir şirketin hisse senedini alsanız o şirketin ortağı oluyorsunuz. Yani o şirketi kurmuş <laughs> olmanıza gerek yok. Uzun vadede şirket büyüdükçe, ne bileyim karlılığı arttıkça, e, ithalat ihracat arttıkça neyse sizin de yatırımınız e, büyüyor.
Değil mi? Vizyonu arttıkça doğru.
Yani bunu bir beş senelik on senelik gibi düşünün. Yani siz bugün şirket kurup bir ay sonra iki ay sonra kapatır mısınız?
Doğru. Evet, evet.
Hayır. Aynısını hisse senedi piyasasında, e, hisse senedi piyasasında da düşünmek lazım.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bir sohbetle ilerledik bugünü. Aslında konuşacak çok konu var da belirsizlik hakim dediğin gibi.
Çok konu var, evet.
Biraz günü, günümüzü konuştuk seninle Muhammed.
<laughs>
Çok sağ ol. <laughs> Evet.
Aynen, aynen. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim Özlem.
İyi akşamlar diliyorum ben de. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasalar Müdürü Muhammed Demir bizlere eşlik etti. Stüdyo Londra'da her çarşamba olduğu gibi bu çarşamba da eşlik etti efendim. Burada noktalıyoruz. Yarın saat on altı otuz gün sonunda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.